Görüyorsunuz.
Zaten hayvan yaralı suya girdin mi gider.
Yaralı suya gidiyor ya.
Hemen gider.
Bir de kan kaybettikçe su ihtiyacı hissediyor ya.
He. Bu üç dört gündür vurulmuş ha.
Bu doğanın güzellikleri, ayılarımız, dağ keçilerimiz, e, vaşaklar, akbabalar, kuşlar, keklikler. Bunlar bu doğayı güzelleştiren varlıklar. Yani, e, üzücü bir durum. Vuranları kınıyoruz, lanetliyoruz. Bilen varsa gelip şikayet etsinler, bildirsinler. Dersim'de son dönemlerde yaban hayatıyla ilgili çok güzel haberler, çok güzel olumlu gelişmeler yaşanıyor. Çok güzel e, şeyler ortaya çıkıyor, örnekler. E, ilimiz adına e, bu görüntü yakışmıyor. Tabii kim yaptığını da bilmiyoruz. Buradan olmayabilir de. E, fakat e, üzücü bir durum, bunu belirtmek istiyorum.